Palyaçonun burnu nerede? Deniz okullarında yapılacak tiyatro gösterisinde palyaço rolündeydi. Annesi Deniz'e çok güzel bir palyaço kostümü aldı. Tüm hazırlıklar yapıldı. Sonunda beklenen gün geldi. Gösteri yapacakları salon çok kalabalıktı. Herkesin anne babası ve tüm yakınları orada heyecanla oyunun başlamasını bekliyorlardı. Deniz annesinin aldığı palyaço kostümünü öğretmeninin yardımıyla giyinmeye başladı. Tulumunu giydi, peruğunu taktı. Sıra top burnuna gelmişti. Deniz çantasının içine bakıyor ama bir türlü burnunu bulamıyordu. İyice telaşlandı. Gösteri başlamak üzereydi. Evet çocuklar, sizce daha sonra ne oldu? Öyküyü ailenizle birlikte tamamlar mısınız?